Selamünaleyküm arkadaşlar, bugün sizlerle beraber sonunda Shelly'nin yeni kıyafeti gelmiştir. Dükkandan alabilirsiniz, ben aldım. Sizce nasıl arkadaşlar? Kıyafet bence çok güzel. Bu zamana kadar hiç bu temada bir kıyafet getirmediler. Bir şey var. Spike'ın bir tane kıyafeti var ya, gösterebilir miyim bilmiyorum ki. Bir tane Spike'ın yok göstermiyoruz. Spike'ın çizgi film kıyafeti var ya, ona benzer ama çok daha ayrı bir şey bu. Çizgi film kıyafetine benziyor ama çok daha iyi, yani çok daha iyi bence. Ondan bir bakacağız. Bir bakacağız abi. Bir göreceğiz. Bir bakacağız ona. Şimdi hemen görevlerimizi yapalım. Bir şu görevi yapayım bir arkadaşlar, hemen şeye geçeceğim. Veya Knockout'ta şey varsa, nasıl desem, ne neydi ya, unuttum. He, mutant şeyi varsa o zaman neyle oynuyoruz? Tabii ki de neydi ya? Neydi ya? Tabii ki de Shelly. Bende de kafa yok. <laughs> Kafa üç yüz beş yüz arkadaşlar. Oy oy güzel. Oo, az önce mükemmel geçirdim bir elemana. Gel bakayım senin ben. Hayır. Aa. Sıkıntı yok. Alırız ya, bir şey olmaz. Sonuçta ölmedim değil mi? Geber. Selamünaleyküm. Öldürün şunları. Ben bir şey yapamıyorum oğlum. Şimdi dolu. Öldürdü. Yasin. Dayağımı yersin birader. Gel şuraya. Burada bir ve bin atacak halde savaşıyorum. Gelmezsen seni Yasin, senin yapacağın şey tüküreyim. Şu an her şey Yahya Pro Max adlı arkadaşa kaldı. <clears throat> Böyle bir şey yoktu diyoruz.
Ana! Ben bunu size yenilisini göstermeyi unuttum. Bu arada ben karakter var mı? Geçeriz sonra ona. Ben size şunun bir yenilgisini, kazanışını, neyi varsa neyi yoksa soruyorsun. <laughs> Artık küfre geçeceğim. İşte onların ne varsa ne yoksa göstereyim. Hmm. Ne oluyor lan? Ha, tamam. Aa, geber. Aldım. Buraya gel lan. Geber. Gel lan. Oh. Oh. Ah. Bir anda ulti boş gitti, korktum. Ve bu da kazanışı. Kazan. Kazanış zaten ilk başta gördüğümüz. O zaman birkaç şant daha oynuyoruz. Zaten illa kaybedeceğiz. Zorlamaya gerek yok. Lan. Oğlum berbat oynuyorum ama kaybet kaybetmiyorum. Neden? Bizimkiler iyi oynuyor. Ben iyi oynamıyorum. Hmm, bence kaybettik. Amacım zaten kaybetmek. Şu an size kaybedişi, kaybediş animasyon göstermek istiyorum. Zaten yakında Brawl Stars'ın yeni oyunu çıkacak. Onun da bir videosunu çektik. Öf. Seversiniz ya, değil mi? Küçük bir kanal. Parasız pulsuz nasıl kasılır? Hemen öğrenme taktik. Şimdi biraz beklemesi lazım bizim oradaki eleman. Çok mancaya gitti. Orada o beklemesi lazım, etraftan bak. Sağ ve soldan sıkışma, sıkışması lazım bu elemanın. Tamam, şimdi aslında güzel olur. Güzel. Oy, hiç beklemedim anda böyle olsun. Ben şey sanırım o bomba geri döner. Ama dönmedi. Ah. Karakterin yürüyüşü böyle bak. Önden böyle görüyorsun yürüyüşünü, arkadan böyle. Bir karakter vardı ya, adını unuttum. Hatırlasam var ya. Şu an Sonic'te sarı uçan eleman. Onun gibi iki tane kolu var. Yani kol değil mi? İki tane tüy arkası neydi? Artık, artık neyse, arkasında olan o şeylerden bu bizim bu kıyafette de var. Lan bir şey söyleyeceğim, benim kaybetmem lazımdı. Ben niye kazandım?
Şu an kazanıyoruz. Bu arada bu eleman alırsa bu dürbünlü helal olsun. Hemen bir tek oyun daha. Haydi hadi. Zorlama. Zorlama oyna. Şimdi böyle bir map istemiyorum ama görev var. Aa, benden bir tane daha var. Aa! Tik içimizden geçti birader. Adam bizi doğradı. Kılıçtan geçirdi. Daha sayabileceğim şey var mı bilmiyorum. Aa, yürüyün lan. Geber. Aldım. Kaçmış. Şimdi bam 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 bam. Oğlum, Colette. Bir hareket, bir refleks hiç mi yok? sekiz sanat. Bir refleks kardeşim. Sen bir malsın Colette. Ha, kaybettik. Güzel oldu aslında. Benim için güzel olur. Heh, böyle bir animasyon. Silah yere atıyorum arkadaşlar ve böyle duruyor. Oyna. Şansım tükürüyor. Zaten bir şey gelmeyecek ki. Maksimum kıyafet gelecek. O da bana vermeyecek. Tamam arkadaşlar, ben amacıma ulaştım. Ver benim Edgar'ımı. Uzun zamandır görev gelmiyordu Edgar'a. Çok güzel oldu bu. Tabii ki de düz ilerlemeyeceğim. Oh, burada Edgar da yokmuş. Evet, nasıl iyiymiş? Abi ben onu, adam bana bakıyor. Orada bir şey yapmam gerek yok. Tek bir isim şey yapmam lazım. Onu şöyle hemen belirleyecek. Vaaay, çok kolaysın. Ya şanslı ya. Sonuç bir ultim daha hızlı olacak.
Hmm. Zoom. Zbom iki. Saplı iki. İzle. Hiper şarj gelmiş ki. Sokacak ki. Var ki var var var. Sen de gel ki. Hemen hemen hemen. Zıbam zıbam zıbam. Of of. Oh, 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 bir tık zor. Ona ben bir tık zor karşılaşırım bu arada. Gel kaçmayı düşüneceğim. Çünkü hiper şarj var. Ve bak sen oraya ben buraya zıplarım. Acıma zıplarım. Şimdi hiper şarjı açarsa benim için karlı bir iş. Şöyle uzaklaşalım. Çok uzaklaşmak da istemiyorum. Aa, bana da gelmiş. Üç. Bekle bekle bekle. Zıplamadım al. Geri zekalı gel buraya. Zıplamadı geri zekalı. Geri zekalı. Zıplamadı geri zekalı. Ne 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 Aldım aldım sapladım mı sapladım. <laughs> Aa, çok rahatladım. Dur. Dur sana gelmeyeceğim. Ödüller ver lan. Nasıl hala ödül vermiyorsun? Hile hurda. Ee, başka ne sayabilirim? Yardım edin. Sadece bir şey verin. Nerede duello var lan? Duello yok. Ne oynasak? Doğrusu neyle oynasak? Görev yok. Tik. Tik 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 tik. Birazdan şey devam ederiz. Başlıyoruz. Tamamdır. Kendimi güvenceye aldım ve ileri çıkabilirim.
Birkaç saldırı daha. Güzel. Atak! Aldım mı? Aldım mı? Beyler. Al, alırsa bu malların suçu. Hiç yapmama gerek yok orada. Çünkü ne hasar görevim vardı hatırlıyorum. Ya da başka bir şey. Aa, çok güzel. Hayır. Bir şey diyeceğim. Bu Frank'in önde olması gerekmez mi? Ben niye öndeyim? Harbiden diyorum ya. Ben önde oynuyorum. Tamam. Heh. Şimdi arkadaşlar bana bir saniye verin.
Tamam mı?
Ee, devam edelim. Hmm. Hmm. Bir karakter değiştirmeyi planlıyorum. Onu neyle değiştirsem? Piper yok. Hmm. Ej. Ej yaş. Siz olmaz. Bekle ya sen bizimki halledeceğibilecek mi? Hello. Bence böyle mantıklı. Aa sen onlar için kötü. Ben bunu düz saldırmam lazım. Unuttum. Saldırın. Yemedi. Bu eleman şu an öyle yaparak ben buna güç kazanırım. Buna ben ağır hasar vermem lazım. E ben bunu alamam ki bu koyu.
Bu bir gerçek mi, bana mı öyle geliyor? Hmm. Bence yetti. Tik. Yah bili bil bil. İyi. Yalan şu bombalarımı. Gel. Gel. Bili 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 gel. Bili bil bil. Bili bili bil bil. Tek dediğim şey gel. Bili bili bil gel. Bili bil bil. Oh. İçim rahatladı. Bir daha gelmek isteyen ikinciye herkes alabiliriz. Merak etmeyin. Hemen ikinci alalım. Bu arkadaşı ikiye, şu arkadaşı üçe, şu şunu da beşe alın. Beşinci modül. Ya bir şey bir şey yapsın işte oğlum. Bana <laughs> Sapladım mı, sapladım mı? Bir güzelliğe sapladım mı? Eh, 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 eh. Bak, güzeldi. Artık neydi ya? He, Shelly'nin Shelly kıyafetiyle oyun oynayabileceğiz. Ama ne bileyim. Ben bir şey fark ettim. Yokmuş. Bir anda sanki çok hızlı, oyundan hızlı geçen bir şeyi fark ettiğimi sandım.
Aa, fazla güçlü. Adam orada pes etti. Dedi ben dayanamam. Döverler beni bunlar. İçimden geçerler. Nallar dikerler. Yani ağaca. Kötü bir şey anlamayın. Geber. Al şunu, al şunu. Aldık. Ama intikam aldık. Saldı. Ah! Görüşmek üzere. Bay bay.